Tersane, çelik konstrüksiyon, inşaat, dorse, konteyner ve otomotiv gibi sektörlerde faaliyet gösteren bir şirketsiniz ve kumlama ve boyama sistemlerine mi ihtiyacınız var? Ya da bir kumlama ve boyama ekipmanınız var ve teknik servis desteğine mi ihtiyaç duyuyorsunuz? Gisa Makine kumlama ve boyama sistemleri olarak işletme ve üretim ihtiyacınıza en uygun kumlama ve boyama kabini projelerini geliştiriyor ve marka model ayrımı gözetmeksizin 7/24 hizmet veren bir teknik servis desteği sağlayarak tüm üretim ve işletme süreçlerinizde maksimum verimi almanız için çalışıyoruz. İster kumlama ve boyama tesisi kurun, isterseniz de ekipman satın almak ya da kiralamak isteyin. Tüm ihtiyaçlarınıza uygun olarak geliştirdiğimiz sistemlerle kumlama ve boyama sektöründe onlarca firma gibi siz de bize güvenin. Çünkü biz en iyisini hak ettiğinize inanıyoruz. www.gisamakina.com.